Hayır! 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 Hayır!
Hande ne oldu, iyi misin?
Sence? O adam elimi kolumu bağlamıştı yine. İşkence ediyordu bana.
Tamam. Tamam, sakin ol, bak geçti. Buradasın, güvendesin.
Tamam. Tamam, sağ ol. Özür dilerim, demin sana bağırmak istememiştim.
Önemli değil canım. Bak sen istersen bir duş al. İyi gelir. Banyo dolabında temiz havlu var. Ben de orada sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım ha.
Banu, bak söz verdin. Bugün seninle gelirsek bir lakırtı daha duymayacağım.
Söz baba. Zaten emin olmasam böyle konuşabilir miyim? Fuat'ın gerçek yüzünü görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hatta polise gitmek zorunda bile kalabiliriz.
İyi, gidelim bakalım.
Baba ya, çok teşekkür ederim.
Dur kızım, dur.
Teşekkür ederim.
Fuat nerede şimdi?
Her şey gerçekçi olsun ha. Şş, bu arada siyah takım elbise giyin, tamam mı?
Tamam abi, hazır hepsi.
İyi. Cumali, seni mi temizleyeceğim?
Evet abi, kurban benim.
İyi. Hadi bakalım. Şu sandalyeyi ortaya çekip bağlayın. Sen de biraz yüzünü gözünü kirletip üstünü başını yırt, tamam mı?
Bu işler de bize yakışırmış be abi.
Bu işler bizi aşar. Tehlikeli işler bunlar.
Bizim işler de tehlikeli.
Bunlar farklı. Film gibi değil bu işler. Neyse. Biz Banu'yu korkutalım yeter.
Abi sorması ayıp. Yengeyi niye korkutmak istiyorsun?
Kendisi kaşındı. Gelsin de görsün bakalım. Görsün de dehşete düşsün ki çenesini kapalı tutsun. Evlenmem evlenmem diye kafamı ütüledi. Sanki ben çok meraklıyım ona.
Evet Mert. Seni dinliyorum.
Anlatacak bir şey yok Deniz. Söylediğim gibi. O geceyi Gözde'yle geçirmeye mecburum.
Ne demek mecburum Mert? Nedir yani bu? Neden mecbursun?
Bak Deniz, nasıl desem, bu ailevi bir mesele. Yani özel.
Özel. Öyle mi? Yani bana anlatamayacağın kadar özel, öyle mi Mert?
Deniz, bak ben...
Mert, hani hiçbir şey saklamayacaktık birbirimizden? Hani yaşadığımız hayat iki kişilikti? Şimdi ne değişti bana söyler misin? Şimdi ne oldu Mert?
Deniz, ne olur anla beni. Sana anlatamayacağım şeyler var. Sana söz veriyorum, ilişkimize zarar verecek bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Deniz, göreceksin. Her şey düzelecek.
Evet. Bu durumda Metin Hoca'nın gayretleriyle dava açılmadan, kuruldan da ceza almadan geçmiş olacağım. İnşallah. Tabii ki babacığım, siz merak etmeyin. Ben de birazdan çıkıyorum zaten. Tamam babacığım, saygılar. Hoşça kalın. Yuh be kardeşim, bu kadar uzun kalınır mı banyoda ya?
İyi be, gönder faturasını öderiz.
Göndereceğim tabii.
Melih, sen şimdi gidiyor musun? Ya o manyak gelirse sen yokken?
Gelemez. O şu an polisin elinde, merak etme.
Ya kaçarsa?
Yok artık.
Of Melih, niye dalga geçiyorsun benimle? Korkuyorum işte.
Haklısın. Ama merak etme. Benim çok işim yok. Yani birkaç saate gelirim. Tamam mı? Ha, ben çıkınca kapıyı arkamdan kilitle. Tamam mı? Hadi hoşça kal.
Melih, çabuk gel.
Tamam.
Babacığım, biz annemle Zarife teyzeye uğrayıp izin alacağız, tamam mı? Hemen geliriz.
Telefon edin. Anan niye geliyor ki?
Annem gelirse daha kolay izin alırız baba. Hemen geleceğiz işte.
Birazcık bekleyeceğiz baba. Sen kahveni iç de.
Kapıyı kapatayım da soğumasın.
Ben niye geliyorum anlamadım ki. Şükran'ı da Semih'i de çağıracaksın. Gözümün önünde bu oğlanı bu işten vazgeçireceksiniz. Şükran'a da karışma diyeceksin. Hayır dersen babama her şeyi anlatırım.
Aman tamam tamam. Hadi yürü.
Üstüne bir şey giy. Yoldan ararız Şükran teyzeyi.
Mert, sana bir şey sormak istiyorum. Siz Gözde ile neden ayrılmıştınız?
Deniz, bunları konuşmasak.
Mert, lütfen anlat. Aranızda ne yaşandıysa bilmek istiyorum. Bu kız uzun süredir hayatımızda. Ve bizim yaşadığımız her şeyi biliyor. Ben de sizin yaşadıklarınızı bilmek istiyorum.
Gözde beni bırakıp gitti. Hiçbir açıklama yapmadan. Sonra bir daha da hiç aramadı.
Peki aramış olsaydı o zaman ne olurdu Mert?
Artık ben sizden vazgeçmem. Size sevdalandım Tuna Hanım.
Bakın Semih Bey, olmaz bu iş. Annemler de uyarıyorlar sizi.
Ne oluyor orada bakayım? Ne konuşacaksınız, gelin burada konuşun.
Ya Zarife teyze bir huzur ver. Geliyorum şimdi.
Tuna Hanım, son sözünüz.
Evet, son sözüm bu. Olmaz.
Aa, sen de niye olmaz olmaz diye tutturdun, ben anlamıyorum ki.
Öyle mi Şükran teyzeciğim? Ben diyorum ki babamla Ahmet amca birbirlerine çok benziyorlar. Böyle mahalle işlerinden ikisi de pek hoşlanmazlar. Yanılıyor muyum?
Aman Şükran Hanımcığım, aman.
Ha, ama bak Semih oğlum, Suna kızım olmaz diyor. Ne yapalım, bu işlerde zorla güzellik olmaz.
Tamam mı Semih Bey? Bakın Şükran teyzeyle annemin de rızası yok. Lütfen benden artık uzak durun.
Yapma oğlum yapma, uzak dur.
Tamam. Ben sizden uzak duracağım. Ama bağrıma taş basar, sizi uzaktan severim.
Ay siz nasıl isterseniz benden uzak durun da.
Suna! Suna dedim.
Hadi anne, biz de Zarife teyzeden izin alalım.
Semih, madem sen bu kızı çok sevdin, peşini bırakma.
Ne?
Suna kızın şu bugünlerde asabı bozuk ama sonunda muhakkak yola gelir. Sen bacanağından yardım al.
Bacanağım mı? O da kim?
Of, ayol benim oğlum, benim Fuat'ım. Onun telefonu var mı sende? Şimdi onu ara.
Şükran teyze kapanmadı mı bu konu? Hadi çıkıyoruz.
Aa, ben Semih oğlumu teselli ediyordum. Tamam, hemen sinirlenme.
Alo Banu. Tamam Banu, anladık. Senin saçmalıkların yüzünden ailecek inşaata gezmeye gidiyoruz. Tamam, gecikmeyiz, çıkıyoruz. Hadi Şükran teyze çıkalım.
Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Sen ortalarda görünmeyince karizmanın yokluğu hemen hissediliyor abi. Uzun zaman oldu, gel bir sarılayım abicim.
Ya dur be oğlum, ne yalaka adamsın ya. Üf.
Nasıl, heyecan var mı abi?
Yo. Ama biraz gerginlik var tabii. Neyse ki Metin Hoca var.
Abicim sen işini biliyorsun vallahi, korkulur senden.
Herhalde oğlum, bilirim ben işimi. Melih Şahin kolay kolay pes etmez. Neyse, ben gireyim içeri. 2 dakika ya sürer ya sürmez işim.
Abi sıkı bağla, numara oldu anlaşılmaz.
Aferin. İyi olmuş vallahi. Kanınız hazır değil mi?
Hazır abi. Film setlerinde çalışan bir arkadaş var, ondan aldım.
Ha. Alo. Semih? Hangi Semih? Ha, Semih ne haber?
Seninle çok adil konuşmamız lazım.
Tamam, yarın fırına uğrarım.
Olmaz! Çok adil. Yanıyorum ben kardeşim, yanıyorum.
Ama Semih, işim var.
Olmaz, lütfen yardım et bana. Seninle tanıtmam lazım.
Bak şimdi, sana bir adres vereceğim, oraya gel, tamam?
Mert, lütfen dürüstçe cevap ver. Gözde seni aramış olsaydı...
Deniz, bırak artık bunları. Geçmişte ne olduğunun bir önemi yok.
Hayır var. Ne yaşandıysa bilmek istiyorum Mert.
Deniz, bak seni anlıyorum. Çok zor zamanlar geçiriyorsun. Ama ben de öyle. Ve bu süreci atlatabilmemiz için birbirimize destek olmamız gerekiyor. İnan bana geçmişte yaşadıklarım benim için hiçbir önemi yok. Tek gerçek biziz. Ve birbirimize olan aşkımız.
Peki ya Gözde? Geçmişte yaşadıklarınız?
Geçmişte yaşadıklarım geçmişte kaldı. Ben şu anda yalnızca seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Biri geldi galiba. Sen burada bekle tatlı canım. Anne!
Hiç heveslenmeyin canım benim. Eşyalarımı toplayıp hemen gideceğim.
Gel. Ha Celal, ben de seni çağıracaktım zaten. Şu dosyalara bir baksana. Ters bir şey mi oldu hayrola?
Mustafa, ben işi bırakıyorum.
Ne? Neden?
Berna her şeyi öğrendi.
Nasıl?
Bak Semih, bu iki bacı deli. Sen bunlarla uğraşma.
Hayır Fuat. Tuna Hanım bir melek. Ben ona kara sevdalandım.
Semih'ciğim, bilmiyorsun.
Tonumudum tentim Fuat. Bak kendimi intihar ederim.
Tamam peki. Ben bir gün hep beraber yemek ayarlayacağım, tamam mı?
Bu gece tıkalım hemen.
Semih, Kazım Baba gece yemeğe çıkmaya izin vermez.
O zaman bugün tıkalım şimdi. Hesapları merak etme benden.
Bugün işim var dedim ya sana.
Ha doğru ya. Bugün onların da iti vardı. Ailecek ev almaya gidecekler galiba.
Allah Allah. Onlar da ev alacak para ne geçsin ya?
Tuna Hanım telefonda konuşuyordu. Ailecek inşaatı gezmeye gidecekler.
İnşaat mı?
Öyle dedi. Eminim.
Semih, benim hemen gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun? Konuşuyorduk Fuat.
Senin işini halledeceğim, tamam sen merak etme.
Ya, konuşuyorduk ama.
Alo. Bak, planlar değişti, tamam mı?
Abi ne oldu? Tamam değil mi? Yırttık değil mi cezadan?
Sattılar ulan beni. Metin Hoca aleyhime karar verdi. Ceza iptali falan yalan oldu.
Ne diyorsun abi sen? Olur mu öyle şey?
Ya oldu işte. Pis satışa getirdiler beni, tamam mı? Ama dur sen. Bu Bahri'de Metin de görecek. İkisinin de anasından emdikleri sütü burunlarından getireceğim.
Rezil ettin beni Celal. Rezil ettin.
Anne, bak babam bunu hak etmiyor.
Ben de hak etmiyorum Mert. Ben babana gençliğimi, güzelliğimi verdim. Saçımı süpürge ettim. O ne yaptı? Hiç. Kocaman bir hiç.
En iyisi gitmek.
Ya anne, bak babam seni çok seviyor, bunu biliyorsun.
Üf! Bu nasıl sevgi canım benim ha? Bu nasıl sevgi? Meğer evliliğim yalan dolan üzerine kuruluymuş da haberim bile yokmuş.
Şimdi böyle gidersem tuhaf olacak. En iyisi bir not yazmak.
Geçmiş olsun canım benim. Çünkü beni çoktan
Hadi bakalım Banu Hanım. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Hadi, herkes iş başına.
Hayrola baba, ne işin var burada?
Kolay gelsin. Hani nerede? Bunca yolu bizi bunun için mi getirdin? Temizlikmiş.
Ben dedim size boşu boşuna geldik diye.
Hoş geldiniz de keşke dükkana gelseydiniz. Şimdi burada temizlik var. Nasıl yapsak çay falan. Arkadaşlar.
Bırak oğlum bırak, ne çayı ya. Sen işine bak.
Baba yalan söylüyor. Gerçekten temizlik yapacaktı.
Evet Banu, temizlikte bildiğin temizlik. Kimseyi gırtlakladıkları, öldürdükleri falan yok gördüğün gibi.
Ne? Ne öldürmesi?
Fuat kusura bakma oğlum. Senin bu temizlik lafını Banu başka şekilde anlamış da. Biz de...
Yok babacığım. Biz evleniyoruz ya. Yeni bir işe gireyim dedim. Yani evlendikten sonra Banu rahat etsin istiyorum.
Duy, duy da utan Banu Hanım.
Böyle inşaatların kaba temizliğini falan yapıyorum. Şimdilik taşeron ama olsun.
Banu, Banu sana nasıl uydum ben?
Baba, babacığım.
Fuat kusura bakma oğlum.
Ne kusuru babacığım? Siz de kızmayın Banu'ya. Olur böyle.
Baba vallahi yalan söylüyor bu çocuk.
Bak hala yalan diyor. Bir daha yalan dersen şart olsun seni şuradan aşağı atarım. Gözümüzde gördük işte.
Babacığım sinirlenme, sakin ol. Hadi siz biraz dışarıda nefes alın. Biz de Banu'yla konuşup geliriz yanınıza. Sonra restorana falan gideriz ha.
Bak bunu hatırlatmama gerek yok sanırım. Ama işi bırakırsan bu senin sonunun başlangıcı olur.
Biliyorum. Beni düşündüğün için sağ ol. Ama Berna'yı kaybedemem.
Borçların ne olacak peki? Çalışmadan nasıl ödeyeceksin?
Bakarız bir çaresine. İstifa dilekçem sekreterde. Her şey için teşekkür ederim Mustafa.
Rica ederim. Berna'yı kollarımda görünce de böyle söyleyecek misin bakalım?
Yalancısın sen, yalancı!
Yeter. Hadi çıkın. Bu hafta dersini almışsındır herhalde ha?
Ne?
Başından beri beni izlediğini biliyorum. Ava giderken avlandım Banucuğum. Ve sırlarıma bir adım bile yaklaşamadın. Şşş, daha lafım bitmedi.
Sen bir tek kendini mi akıllı sanıyorsun ha? Ben o kadar çabuk yakayı ele verseydim şimdiye 1000 kere yakalanmıştım.
Fuat.
Beni çözmek o kadar kolay değil. Bunu öğrenmişsindir herhalde Banucuğum.
O resimleri sen sildin değil mi?
Evet.
Peki adamı gerçekten öldürdün mü?
Bunu asla öğrenemeyeceksin. Ama şunu bil ki bu silahlar oyuncak değil. Ve gerekirse kullanmaktan hiç çekinmem Banucuğum.
Ne biçim öğrenci bu ya? Bir kalemi bile yok. Biricik ve tek aşkım Mert'e. Seninle geçirdiğim her anın her dakikasını özlüyorum. Beni senden koparttıkları gün içimden de bir şeyi söküp çıkarttılar sanki. Bu soğuk duvarlara katlanabilmemin tek sebebi senin hayalin. Yokluğumda bile yüzün yanımda işte. Seni benden asla alamayacaklar. Seni her zaman seven Gözden.